Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Samet'le Survival'a başladık. Başlayacağız yani.
Evet.
Samet gel.
İlkten ağaç falan toplamalıyız.
Ben şunu şey yapayım.
Yani ev yapalım.
Aynen.
En önemlisi o.
Bu arada bugün 2-3 video depolayacağız. Çünkü Samet'le bir daha kolay kolay görüşemiyoruz. Ha, ne oluyor?
Düştüm. <laughs> Ağaçtan düştüm.
Ben burada kırayım, sen beyaz mı kıralım ya? Beyaz kırmayalım ya. Bundan kıralım.
Beyaz var mı? Ha, varmış.
Var da kırmayalım.
Oh, düştüm. Tamam.
Her video 5-10 dakika olacak arkadaşlar.
Ben şöyle. Tamam bir ayarlar.
Biraz sesini kıssana. Hadi ya biraz kır.
Ah, tamam, ağacı buldum ben. Olmuş bu ağaç iyice.
Bu arada videolar 5 veya 10 dakika olacak. Ben şu şeyi ayarlayayım, ben böyle oynayayım. Keşke ayarlarımızı yapsaydık başlamadan önce. Gerçi o kadar fazla ben ayar yaptım yok da. Sen kim ayar yapıyorsun? Auto jump. Açık zaten.
İkimiz de 20 tane ağaç toplasak.
Aynen 20 tane yeter ya.
Yani fazla.
Yeraltı mı açsak? Yeraltı güzel oluyor da şu anlamda güzel olmuyor. Sen hatırlıyor musun? Biz seninle bir yeraltı açmıştık.
Aynen.
Bayağı bir sarıyordu.
Ama o eski şeydi.
Aynen, o silindi. Sende vardı zaten o. Ben yok ki.
Ve şimdi yok.
Seslerini kapamayayım da videonun sesi çok kötü oluyor. Öyle olduğu zaman. Sesleri şu an çıktı. Ben şu hep kralım 20 olsun.
Fazladan da olsun ki chest falan yaparız.
Aynen.
11 tane topladım.
Benim 14, 15.
Bu ağacı da toplasam yeter herhalde. Ha bak, şu önümüzdeki yer ev yapmak için iyi.
Arkadaşlar belki intro yapımı da gösterebilirim. Şu an evde değilim zaten. Sametler'deyiz. Maçı izledik. Beşiktaş maçını.
İlk yarıyı,
2-0'dan 2-2 oldu. Çok saçma bir maçtı.
ikinci yarı
Samet gel sen bunu kır. Ben şuradaki koyun var, onu öldürmeye gidiyorum. Uyuz etti beni.
17 tane. Hani nerede senin kırdığını?
Orada. Şimdi götünü falan kırmıştım. Döv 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 geber. Geber. Öldü. Samet gel peşimden gel, şurada bir şeyler var. 20 tane topladın mı sen?
Bekle.
Bir tane daha toplayacaksın sadece.
Şuradan bir tane kırayım. Bekle, geliyor.
Benim zaten. Ne oldu?
Neyse ne diyeyim.
Auto jump açsaydın.
Geliyor musun? Ağaç at o zaman. Şeyi kıs istersen.
Açık.
Render açık mı? Render distance'ını az bir şey kıs. Oha Samet. Çok kastırır tableti. Video çeksen şu an acayip kasar tablet. Ben sıfırda oynuyorum kasmaması için.
Tamam.
Tamam gel. Buradayım ben. Burada arkandayım. Ha burada da maden var ha.
Aynen.
Nerede buraya?
Evimizi yakın yapalım da buraya.
Aynen şuraya bir yere yapalım zaten, o kadar uzak.
Maden değilmiş burası.
Aynen maden zannettim ben. Ay inek gördüm, hemen onu öldüreyim. Tam psikopatım.
Aha. Dur, maden değil.
Maden değil gibi, bir maden gibi bir yer yapmışlar.
Ve madeni buldum.
Maden değil ama.
Ama maden diyemeyiz.
Tamam gireriz. Çok yani zaten olmaz çok. Oğlum nereye gitti la bu? Şş, yemek mi bekliyorsun? Al sana yemek.
Neredesin?
Oğlum burada.
Tamam gördüm. Oraya mı yapıyoruz?
Ya sen bir gel. Orada lav falan var.
Biz
Hani lav aslında işimize yarayabilir.
şimdiden zorluğu bir kapatsan. Şimdi yani.
Niye? Acıktın mı? Kapatayım sana. Kapanını kapattım. Doluyor mu? Arkadaşlar bir ilk video olduğundan şu an zorluk kapacağım ama ikinci, üçüncü videolarda açık olacak zorluk. Çünkü zorluksuz oynanmıyor zaten. Zombi falan olmayınca neyi saracak ki oyun.
İlk başta bir evimizi falan yapalım da yani.
Aynen. Aha sana orada koyun mu gördüm? Yok değilmiş. Ağaçmış. Karnım ağrıyor.
Ay şey falan.
Evet biz niye? Sen neredesin lan? Orada mısın? Hadi şuraya bir yere ağaçların içine yapmayalım. Ağaçların içine güzel olmaz zaten.
Gel.
Koyun mu gördün ya?
Aha.
Ağaçlar hep koyun zannediyorum.
Aa, koyun iki tane.
Tamam öldür onları. Şu an bize sen bu koyun, iki koyun öldükten sonra 3 tane lazım. Aynen 3 tane lazım. Ha, ötekisi nerede? Ha sen onu öldür. 3 tane lazım şu an bize koyun. 3 tane daha bulursak. Şu an yatak yapabiliyoruz ama bir tane yapabiliyoruz. Bizim 3 tane falan yapmamız gerekiyor.
Evimizi bir yapalım da.
Aa şeker kamışı buldum, onları keseyim bari.
Pasta yaparız.
Gerçi az, aynen aslında bizim yemeğe de ihtiyacımız var. Benim 3 tane şey var. Et var. Sende?
Hiç.
Domuz öldürdün ya. Hiçbir şey çıkmadı mı domuzdan?
Zaten domuz eti yemem. <laughs>
Ama sen de öteki koyun he oradaymış. Siyah görünüyor, göremedim. Öteki koyunu. Bakalım gidelim. Daha bir yerler bulabilecek miyiz?
Haydi geliyorum.
Geliyorsun değil mi, peşimdesin? Neyse ben burada durayım da biraz yavaşlayayım. O ne lan?
Koşabilir.
Şey zannettim.
Koyun.
Aa, ne tavuğa benzettim. Küçücük ya tavuk daha.
Aha, cadı olabilir.
Nerede cadı?
Bir yerde olabilir. Buralarda yaşıyor.
Karnım acıyor lan. Orada gidiyor.
Evet arkadaşlar biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Mehmet neredesin?
Ben suyun içinde yüzüyorum.
Ha orada mısın? Gel gel. Hadi evi yapacağımız yeri bulalım da. İlk bölümü bitirelim. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Hadi. Nereye yapalım eve? Ya inek var, onu öldürelim.
İnek.
Gece oluyor la.
Aynen.
Evet zorluk kapalı yani, o kadar sıkıntı değil. Bak yine dolaştığımız yerlerden tekrar geri geldik aynı yere ya.
Bence buraya falan yapalım ya.
Orada koyun gördüm sana. Sen bunu öldür, ben koyun gördüm orada. Oo iki tane var hem de. Bir tane daha olacaktı işte. Belki bununki sayılmayabilir diyeceğim de bu nereye sayılmıyor.
Tamam
Tamam Samet. Bir tanecik koyuna ihtiyacımız var sadece.
ben
Geber lan sen. Domuz eti yemek pişman. Ama biz yemek zorundayız. Oyun çünkü.
sen gerçekte yiyorum.
Gerçekte zaten yemem.
Hiç yemem.
Ben de yemem yani. Niye yiyeyim ki?
Bende bir tane et var. O mağara mı bu?
Değil mi? Sende iki tane var değil mi koyun? Şey.
Hı hı. Yetiyor mu?
Bir tane daha. Bir tane daha olması lazım.
Nereye düştün?
Buradan burada. Canımız gitmiyor ki daha ilk bölüm. Yolu kapalı.
Hop.
Bir tane daha bulacağız sadece koyun ya. Hiç yok mu koyun?
Şimdi bunu ya da sabah olunca bitiririz bölüm diye düşünüyorum.
Aynen aynen.
Dur Hakan şöyle düz ileri gidelim de.
Nereye gideceğiz? Bir falan yer bulamadım. Şuraya yakınlara yapalım. Orada küçük bir şey var. Maden gibi var ya, küçük bir şey. Ya oğlum yürüyemedim. Tamam ya buraya yapalım hatta.
Tamam.
Aynen. Dönüştürelim o şeyleri. Kaç? 1.64'lük hatta hatta güzel. 1.64'lük artı 16. Crafting table kim yapıyor?
Aynen.
Tamam ben yapıyorum crafting'i.
Tamam ben evi döşemeye başlayayım.
Crafting evi biraz döşemeye başla. Bir sürü şeyler yapacağız çünkü daha.
Nereye? Ev buraya mı?
Oraya. Şuraya yapalım evi bence. Buraya yapalım bence.
Yukarı.
Aynen buraya yapalım.
Yukarı. Tamam.
Az bir şey şuraya kazalım, öyle yapalım. Bölüm beyazlamış.
Ne?
Tamam şuraya yap da.
Tamam.
Tamam şimdi sen yap evi başla.
Bak.
Şuradan.
Tamam.
Ben de şurada ihtiyacımız olan şeyler yapayım. Bunu alayım.
En önemlilerinden biri chest zaten.
Pasta nasıl? Pasta. Yani şeker yapıyoruz değil mi pastada?
Yapılıyor.
Ben bir tane şeker yapayım ben şimdiden.
Ev büyük olsun da.
Pumpkin pie bile yapabiliyorsun.
Tamam bu iyi.
Biraz gitsin. Pasta. Bir tane daha yapacağız pasta içinde. Gerçi daha pasta yapmak için erken, daha pastayı nasıl yapacağız?
Da süt ineğimiz olması lazım.
Şu ben kılıç mılıç yapayım. Kılıç yapayım.
Ev büyük oldu ya.
Başka.
Hakan kapı falan yap.
Aynen kapı da yapacağım. Kapı yapayım. Bir tane bir tık kılıç değil, bunlardan yapayım. Şundan. Bir çapa mı yapsam bir tane? Aynen çapamız oldu bir tane de.
Aynen. Zombilerden falan çıkıyor ya şey.
Tamam ben de o sen üstünü döşemeye başlıyor. Dur dur, kapıyı koyacağımız yeri bir seçelim.
Ama kapıyı şu buraya.
3 tane kapı yapmış ya.
Kim?
Oyun. Nereden nasıl yapacağız? Kapıyı çok büyük yapma ya. Tamam yeter, buradan kes.
Dur bekle. Burayı kırmam lazım.
Kapıyı şuraya gömeceğim.
Eşit olması lazım.
Çek buradan. Çek buradan çek. Benim de.
Eşit mi oluyor?
Dur bak. Tam burası iyi.
Eşit oluyor.
Eşit değil şu an.
Hı.
Kırıyorum ben. Ben kırıyorum ben. Sen kırma onu. Kırdım. Onu kırma. Tamam. Şurayı yapalım.
İkili kapı olsun evet.
Aynen.
Daha güzel gözüküyor.
Şuraya kıralım. Eşit olsun bari. İkili kapıda olsun. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben olmasam. Ben ikinci katı dışına.
Hop. Hop. La oğlum açılma la.
Hakan.
Bir tane daha kapı koyacağız.
Sen kapıları bana ver. O kapıları dışa koyalım.
Tamam al sen onları oradan koy.
Dıştan daha güzel gözüküyor. Sen de döşe.
Tamam ben düşüyorum, <laughs> sen de yap. Şu evi tamamen de bitirelim videoyu. Çok uzun oluyor. Daha bunu atması var.
Kaç dakika oldu?
10 dakika oldu. Daha bunu sonra. Lan oğlum yamuk yürüdü. Hatta sen bitirelim biz ya.
Allah.
Değil mi? Bitirelim.
Tamam dur şu kapıyı koyayım.
Kapıyı koy. Bitirelim biz videoyu. Koy, koy kapıları. Kır onları. Ay dıştan yaptın değil mi sen bunu? Ben içten yaptım zannediyorum. Gel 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 şuraya gel. Bitirelim videoyu. Yanıma gel. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Daha konuşturdum. Neyse. Bugün bu kadar da hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.